Merhabalar, Doktor Sevil ben. Nefertitis YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bizim ışıl ışıl yaz güneşiyle birlikte size harika bir haberimiz var. Güneş koruyucumuz çıktı. Tabii ki güneşi çok seviyoruz. Güneşlenmeyi hani çok önermesek de tamam seviyoruz. Ne yapacağız? Güneşten korunmayı ihmal etmeyeceğiz. Nasıl ki ayakkabısız dışarıya çıkmıyorsak güneş koruyucusuz da dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Hele ki şu sıcak yaz günlerinde. Bir güneş koruyucu alırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bizim güneş koruyucumuz eşliğinde. Şimdi güneş koruyucularda SPF, artık biliyorsunuz SPF'nin filtre olduğunu, yani güneşten koruduğunu. SPF aslında sadece ultraviyole B'ye karşı olan filtreyi tanımlar. SPF 50 plus, yani çok yüksek güneş koruyucu etkinliği zaten var. Ultraviyole B'ye karşı. Artı ultraviyole A'ya karşı koruyucu filtreler de içermekte. Yani hem A'ya hem B'ye karşı güneşten korunmuş olacaksınız. Bununla birlikte yüksek güneş koruyucu etkinliğiyle birlikte yaşlanma karşıtı etkileri de olsun istedik. Cildinizi nemlendirsin istedik. Çünkü güneşin biliyorsunuz cildi kurutucu, yaşlandırıcı etkileri de var. Bunun içeriğinde koenzim Q10 ve hyaluronik asit de içermekte. Bu iki içerik bize ne sağlıyor? Hem sizi yaşlanma karşıtı etkileriyle, nemlendirici etkisiyle cildi alttan beslerken hem de güzel ultraviyole A, ultraviyole B filtreleriyle de cildinizi güneşten korumuş oluyor. Bunları yaparken cildinizi yağlandırmıyor. Güneş koruyucularda benim ve hani çevremden duyduğum en önemli şey parlak görüntü. Gün içinde hani parlamasıydı ya. Özellikle öyle bir baz krem, öyle bir içerik hazırladık. Ve yüzünüz gün içinde parlamıyor güneş koruyucumuzu kullandığınızda. Şeffaftır, beyaz bir tabaka oluşturmaz. Erkeklerde sakal bölgesinde birikim yapmaz. Ve dediğim gibi yüzünüzü parlatmaz. Şeffaf bir tabaka gibi düşünebilirsiniz. Ve gün içi güneş koruyucuları en azından 4 saatte bir sürmenizi, ama hep diyorum ayakkabısız çıkmadığınız gibi güneş koruyucusuz da dışarıya çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Dermatolog tavsiyesidir. Nefertitis Face'in son güneş koruyucusu da çıktı. Son ürünümüz güneş koruyucumuz da çıktı. Bununla birlikte Nefertitis YouTube kanalımızda tabii ki hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, likelamayı ve tatlı tatlı yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz.